Her zaman genç kalmak hepimizin hayalidir. Kim istemez ki yaşının hep 19'da kalmasını? Bugünkü yüz yogası hareketlerimiz bunu destekler doğrultuda. Hadi hep birlikte başlayalım. İlk hareketimiz olan alın masajı ile başlayacağız. Parmak uçlarınızı alnınıza yerleştirdikten sonra dairesel hareketlerle şakak kemiğinize kadar nazikçe ufak ufak dokunuşlar yapıyoruz. Evet, bu hareket tam 30 saniye sürecek. 30 saniyenin sonunda ikinci harekete geçebilirsin. Bu hareketimizde elimizi alnımıza tam olarak yerleştirdikten sonra gözümüzle önce yukarı, sonra aşağıya, sonra sağa, sonra sola. Tekrar yukarı, aşağıya, sağa, sola. Bu harekete tam 5 tur devam ediyoruz. Bu hareketimizde dudaklarınız dişlerinizi içe doğru örtecek şekilde kapanacak. 10 saniye kadar bekleyeceğiz. Evet, başlayalım. Evet, bu harekete tam 3 tur devam ediyoruz. Bu hareketimizde sesli harflerden A, E, I, O ve U harflerini sessiz bir şekilde seslendireceğiz. Bu hareketi tam 10 tur devam edeceğiz. Bu hareketimizde elimizi yumruk şeklinde yapıyoruz. Çenemizin altına yerleştiriyoruz ve 10 saniye kadar bastırıyoruz. Şöyle. Evet, bu hareketi tam 5 tur devam ediyoruz. Son hareketimizde kapanış yapacağız. 60 saniye kadar yüzünüze hafif hafif şöyle çimcikler şeklinde. Evet. Evet. Bu hareketi tam 60 saniye devam edeceğiz. Çağın ailesi olarak yaşınızın hep 19 kalması dileğiyle. Gözünüz geleceğe sağlıkla baksın.